Hepiniz hoş geldiniz. Aslında biz başlangıçta bu basın açıklamasını sadece Sındırgı özelinde yapmayı düşünüyorduk ama Marmara depremi olunca, konu Marmara olunca biraz daha ön plana çıkıyor. Dolayısıyla ikisini birden birleştirme ihtiyacı hissettik konu Bursa olduğundan dolayı. Çünkü her ikisi de bizim için bir deprem tehlikesi arz ediyor. Şu anda ekranda bir görsel görüyorsunuz. Bu görsel 2025 yani 23 Nisan'daki 6.2 depremiyle beraber kırmızı yıldız şeklinde görüyorsunuz bunu. En son 2 Ekim'de gerçekleşen depremi de gösteriyor. Son gerçekleşen deprem 5.0 ya da 5.3 açıklaması da vardı. Düzeltmeden sonra 5.0 olarak düzeltildi. Tekirdağ segmenti ile Kumburgaz segmentinin hemen birleşiminde tali bir fay üzerinde gerçekleşti. Yani aslında Kuzey Anadolu fayı üzerinde değil bu deprem. Kuzey Anadolu fayının mekanizmasına da benzer değil. Kuzey Anadolu fayı sağ yönlü bir transform doğrultu atımlı fay. 2 Ekim'deki deprem normal atımlı bir fay. Normal çalışma mekanizması var. Deprem olduktan sonra gerçekleşen artçılar da aslında depremin gerçekten de tali fay üzerinde gerçekleştiğini bize gösteriyor. Bu tip depremlerden sonra artçıların yönelimi, sayısı bize bir sonraki deprem için stres birikiminin olduğu yerler hakkında bilgi veriyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bu yakınlaştırılmış bir görüntü bu. Yine segmentlerin birleşiminde ancak küçük tali faylarda, yani biraz daha güney-güneydoğu yönelimli bir dağılım görüyorsunuz. Sıkça bilinmesi istenen şey bu depremi beklenen Marmara depremini öne çekip çekmeyeceği ya da herhangi bir depremi tetikleyip tetiklemeyeceği. 5.0'lık bir deprem beklenen Marmara depremi 7 üzeri büyüklüğüne sahip. Dolayısıyla 7 üzerinde bir depremin enerjisini eğer 5 ve üzeri depremlerle atmak istiyorsanız 1000 tane deprem ihtiyacınız var. Dolayısıyla bu deprem beklenen Marmara depreminin enerjisini boşaltamaz. Tetikler mi? Hayır. Yani bu depremi kendisi tetiklemez ancak Marmara içerisinde herhangi bir tetikleme ihtiyacımız yok. Çünkü Marmara özelindeki bütün segmentlerin, Marmara içerisindeki bütün segmentlerin biz ardı sıra çalıştığı, son 1500 yılda ardı sıra çalıştığı 6 farklı periyot biliyoruz. Şu anda biz 7.sindeyiz. Dolayısıyla Marmara'nın herhangi bir tetikleme ihtiyacı yok. Zaten kendi kendine canlı bir mekanizma. Dolayısıyla bu olan deprem Marmara özelindeki beklentilerimizi arttırmıyor ya da azaltmıyor. Bir diğer konu Sındırgı depremi. Sındırgı depremi aslında Bizler için geçmişte en az Marmara kadar önemli olan bir deprem var. 1972 Gediz depremi 7. Kimi kaynaklarda 7.0, kimi kaynaklarda 7.2 olarak veriliyor. Sındırgı depremi olduktan sonra aslında Sındırgı depreminin ana şoku 6.1 ve 10 Ağustos'ta gerçekleşti. Bu deprem gerçekleştikten sonra artçıların yönelimi Sındırgı segmentinin de bir üyesi olduğu Simav fayının üzerinde değil de Güneydoğu yönelimli bir artçı dizilimi oldu. Şu anda sol tarafta görmüş olduğunuz resim Sındırgı depremi ve sonrasındaki artçıları bize gösteriyor. Oradaki toplu artçılar Güneydoğu yönelimli. Daha sonra bu birlikte, yani bu toplu şekilde artçıların dışında hemen Simav fayının alt kolunda güneydoğusuna doğru ama kuzey tarafında bir deprem gerçekleşti. 21 Ekim diye hatırlıyorum. 21 ve 22 Eylül diye hatırlıyorum. Şimdi buradaki problem şu. Sol tarafta Sındırgı depremi ve sonrasındaki artçıları görüyorsunuz. Sağ tarafta 1970 Gediz depremi öncesi ve hemen sonrasını görüyorsunuz. Bu iki görüntünün, yani günümüzde olan depremlerin yönelimi, sayısı ve büyüklüğü ile Gediz depremi öncesi görülen depremlerin sayısı ve büyüklüğü çok büyük uyum içerisinde. Bu bize şunu gösteriyor. Büyük depremler karakterize olaylardır. Deprem öncesinde ve sonrasındaki örüntüler önemlidir. Önümüzdeki birkaç sene içerisinde Bursa gerek Marmara'dan gerek Gediz'den olabilecek büyük bir deprem tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu onu gösteriyor. Tabii ki de bu örüntünün olması deprem olacak ya da olmayacak gibi, yani bir sırf evet ya da hayırla hiçbir zaman çalışamıyoruz depremde. Her zaman olasılıksal bakmamız gerekiyor. Zaten öyle olsa her depremin tarihini ve saatini bilebilirdik. Ancak bu örüntü, yani bu dağılımın birbirine olan benzerliği oldukça dikkat çekici. Gediz depreminin bizler için bir başka önemi de şu. Simav fayı genelde doğrultu atımlı veya normal fay şeklinde çalışıyor. Sındırgı depremi normal fay, Gediz depremi de normal fay. Gediz depreminin normal fay şeklinde çalışması Bursa'ya çok güçlü basınç dalgaları, bizim P dalgası dediğimiz dalgaları gönderiyor. Bu da Bursa'da aslında özellikle 4 ve üzeri katlarda yapıların bu Gediz Sındırgı depreminde daha fazla salınım gösterdiğini biliyoruz. Dolayısıyla Gediz'de olabilecek bir deprem En az Marmara kadar uzaklığı uzak da olsa yaklaşık 130 kilometre. Ancak özellikle 4 ve üzeri katlardaki yapıları şiddetli sallayacak şekilde bizi hissedebiliriz. Tabii bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi de Bursa'nın alüvyon bir ova üzerinde kurulu olması. Gediz bizden 130 kilometre belki uzakta ama Bursa'nın alüvyon bir zemin üzerinde, yani hem Bursa kent merkezinin hem de bütün ilçe merkezlerinin alüvyon bir zemin üzerinde kurulu olması, olabilecek en küçük depremleri ki Sındırgı'da biz 4.0, 4.1 artçıları da Bursa'da çok rahat hissediyoruz. Bunun ana nedeni Bursa'daki alüvyon zeminin bu deprem dalgalarını bize büyüterek yansıtmasıdır. Dolayısıyla önümüzdeki 2-3 sene bizler için oldukça kritik, Bursa için oldukça kritik. Bizler oda ve yönetim olarak bu kritik konuda hem diğer STK'ları hem belediyeleri, il ilçe belediyesi, yani Büyükşehir Belediyemizi ya da ilçe belediyemizi bilgilendirmek adına onlarla bir dizi toplantı gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Ayrıca eğer gerekli fonlar da sağlanırsa bir bilinçlendirme, deprem bilinçlendirme Avrupa projesi fikrimiz var. Umarım hayata geçiririz. Hem bu toplantı bizim şubemizin ilk basın toplantısı. Dolayısıyla hem şubemizin yeniden kurulumunu sizlerle paylaşmak hem de bu depremlerin ne kadar önemli, kritik ve tehlikeli olduğunu belirtmek istedik. Soru varsa hepinizden soru alabiliriz. Teşekkür ederim. Soru yok. Soru yoksa bitirebiliriz diye düşünüyorum. Eğer sizlerin var mı söylemek istediği bir şey?
Bursa özelinde bir şeyler anlatabilir miyiz? Bursa'daki faylanmaları belki onları da merak ediyorlar.
Bursa özelinde anlatabiliriz. Bursa ve civarındaki fay sayısı İstanbul ve civarındaki fay sayısından çok daha fazla. Hele ki bir de bu Kayapa, Yenişehir Kayapa fayının eklenmesiyle beraber Bursa Ovası'nı baştan sona böldüğünü düşündüğümüzde, dolayısıyla aslında Bursa'nın deprem tehlikesi İstanbul'un deprem tehlikesinden daha karmaşık ve daha fazla. İstanbul'daki sorun mesela yapı stoğu, yani sismik riski kontrol edemedikleri için İstanbul'da büyük problem yaşıyorlar. Çünkü İstanbul'da deprem tehlikesi yaratan fayı biliyoruz. Kuzey Anadolu fayı. 7'nin üzerinde deprem oluşturacağını biliyoruz. Senaryolarımız açık ancak belirlenen, bilinen sismik riskin yönetilmesi mümkün değil. Ama Bursa'da deprem tehlikesini İl, yani kent merkezi dahil diğer ilçe merkezlerinde daha iyi anlamamız için daha fazla yer bilimsel çalışma yapmamız lazım. Yani daha fazla sismik çalışma yapmamız lazım. Gerekiyorsa sondajlar, gerekiyorsa daha fazla sondaj yapmamız lazım vesaire vesaire. Ama mevcut durumda yapılan çalışmaları iyi bir başlangıç olarak kabul edip, biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi'nin JICA ile yaptığı bir çalışma var. Oradaki çıktıları iyi bir başlangıç kabul edip onun da üzerine koyarak geçmişte ne yapılıp ne yapılmadığına değil de gelecekte neler yapacağımıza bakarak ilerlememiz gerekiyor. Bizler için, Bursa için önemli olan ilk önce deprem tehlikesinin net şekilde belirlenmesi. Daha sonra sismik risk azaltma çalışmalarında, yani yapı stoğunun gençleştirilmesi ya da kentsel dönüşüm anlamında neler yapabiliriz? İki tane seçeneğimiz var. Bir tanesi kentsel dönüşüm ki yine il ve ilçe belediyemiz bu konuda elinden gelen gayreti gösteriyor. Bir diğeri de yerinde güçlendirme. Yerinde güçlendirme her zaman göz ardı, yani genelde göz ardı edilen bir yöntem ama Hatay, yani Maraş depremlerindeki yapı hasarlarına baktığınızda en fazla gördüğünüz iki tane problem var. Kısa kolon ve yumuşak kat. Siz yumuşak kat problemini yerinde basit güçlendirmeyle kolayca halledebilirsiniz ve alacağınız hasarın yani en azından %50'sini almazsınız eğer yumuşak kat problemini çözerseniz. Yumuşak kat problemini çözmek için ne gerekiyor? Yumuşak kat problemini tetikleyebilecek yer özelliklerine sahip misiniz değil misiniz? Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Jeofizik çalışma yapmanız gerekiyor. Eğer yapılacak olan jeofizik çalışma sayısını arttırırsak mevcut tüm depremle ilgili deprem, kent, kent planlaması gibi bütün çalışmalarımızdaki jeofizik çalışmaların sayısını arttırırsak, yapılması planlanan çalışmaları yapılması gerektiği şekilde yaparsak, o çalışmaları da yapılması gerektiği şekilde değerlendirirsek mevcut sismik riskimizi, yani Bursa'nın sismik riskini en aza indirme elimizde. Bursa'nın İstanbul'dan bir diğer, yani İstanbul'a göre daha karmaşık olmasının bir diğer nedeni, Bursa'ya tarihsel kayıtlara baktığınızda Bursa'ya hasar veren depremler Bursa'nın içinde gerçekleşen depremler değil ekseriyetle 1855 dışındakiler. Bu depremlerin büyük çoğunluğu çevresinde gerçekleşiyor. Bursa'nın sahip olduğu zemin yapısı çevresinde gerçekleşen depremlerden hasar almasına neden oluyor. Dolayısıyla bizim için depremin Kuzey Anadolu fayında mı, Gediz'de mi, Şarköy'de mi veya başka yerde mi olmasının hiçbir önemi yok. Bizim var olan deprem tehlikelerini, tüm deprem tehlikelerini düşünerek ilk önce zeminle ilgili problemimizi çözmemiz gerekiyor. Eğer zemini iyi tanımlayabilirsek, zeminin üzerine yapacağımız yapıları da iyi tasarlayabiliriz. Dolayısıyla bu konuda aslında il ve ilçe belediyelerimizden de Yapacağımız toplantılarda bunları dile getireceğiz tabii de onlardan da daha yapıcı girişimler bekliyoruz. Taleplerimiz de olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla bizler şube olarak elimizden gelen çözümcü yaklaşımı sergileyeceğiz. Onlardan da kentimiz adına, vatandaşlarımız adına hangi işbirlikleri yapılabilir veya onlara nasıl destek verebiliriz, bu konuda görüşlerini alacağız. Ekstradan soru varsa cevaplayabiliriz. Yok. O zaman hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Eğer benimle numaranızı paylaşırsanız, burada bir tane boş bir kağıdımız var. İki kişi yazmış. Burada kullandığımız görselleri size iletebiliriz. Siz de haber yaparken daha kolay kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Sağ olun.